Verdiği bilgiler için teşekkürler. Tabii propolisi bu kadar anlattık. Ee, biliyorsunuz ki iki ürünümüz var propolisli. Bir tanesi Vençi saç serumu ve bir diğeri de Vençi kaş ve kirpik serumu. Tabii sadece iki üründe kalmayacağız biz propolisle. Propolisle sürekli bir devamlılık sağlayacağız. Ee, propolisli bakım kremleri, losyonlar, e, anti-aging kremler, ağız spreyleri e, ve bu ürün ailesini genişleterek propolisi hayatımızın her alanında kullanılabilir bir hale getirmeye çalışıyoruz. Neden? Az önce gördünüz. Antitümör özelliği, cilt üzerindeki etkileri, insan sağlığı üzerindeki faydalı e, etkileri, kanıtlanmış olan etkileri bulunuyor. Yani hayatımızda bakın çok fazla ürün var, çok fazla kimyasal ürün var ve bunların doğalları veya organikleriyle değiştirilmesi durumunda insan çok daha sağlıklı bir hale gelebiliyor. Ne kadar garip değil mi? Biz nasıl sağlıklı oluruz normalde? İyi beslenirsek, iyi uyursak, iyi nefes alırsak, değil mi? Stresten uzak durursak sağlıklı oluruz. E bu şekilde yaşayan insanlar var. Ama maalesef ortamlarındaki dış etkenler yüzünden kimyasal ürünler olabilir, temizlik ürünleri olabilir. Veya soludukları havayı kirleten evdeki temizlik ürünleri, kişisel bakım ve kozmetik ürünleri olabilir. Bunlar yüzünden hasta oluyorlar. Bunlar yüzünden hasta oluyoruz. Bunlar yüzünden erken ölüyoruz. Bunlar yüzünden sevdiklerimizi kaybediyoruz. Burada bu kadar almış olduğunuz bu bilgilerin hepsinin bir amacı, hepsinin bir sebebi var. Bizler herkesin evlerinde kullanmış olduğu zararlı kimyasal içeren ürünlerin yerine insan sağlığına zarar vermeyen, bebeklere, yaşlılara, evde bulunan tüm canlılara zarar vermeyen doğal ve organik bileşen içeren ürünler sunmaya çalışıyoruz. Bizim amacımız bu arkadaşlar. Geçenlerde, bundan yaklaşık yedi sekiz ay önce, geçenlerde dediğim bir arkadaşımla görüşüyoruz. Ee, diyoruz ki işte bak bizim doğal ürünlerimiz var. Bu ürünleri kullanarak hem sağlık kazanabilirsin, hem insanlara tanıtarak onların faydalanmalarını sağlayabilirsin. Hem de beraber bu işten para kazanabiliriz. Diyor ki abi ne etkisi var ki zararlı kimyasal içeren? Ben diyor kafamı diyor on yıldır <laughs> yıkıyorum. Bak diyor sapasağlamım, bir şeyim yok. Şimdi e, eğer böyle düşünürsek, olaya böyle bakarsak arkadaşım çok haklı. Ama bir on sene sonra daha, bir yirmi sene geçtiğinde neden kel kaldın derse, neden saçlarım bu kadar döküldü derse o zaman da ben haklıyım.
Çünkü zararlı kimyasalların, özellikle gördüğünüz silikonların cildin üzerini maske gibi kapatarak kıl köklerinin hava almasını engelleyen bir dezavantajı var. Ben söyleyeyim hanımlar, erkekler, kullandığınız bütün şampuanlarda silikon var. Bütün saç kremlerinde silikon var. Çıkıyorsunuz, yıkadım çıktım, kuruttum bitti, bak ne güzel dalgalanıyor. O iş öyle değil. Maalesef bizi öyle bir kandırmışlar ki yıllarca vücudumuza sürdüğümüz bu kremler, evimizde kullandığımız bu deterjanlarla, rujlarla, ojelerle, deodorantlarla, stiklerle bizi öyle bir kandırmışlar ki meme kanseri oranı almış başını gitmiş. Kalbi delik doğumlar almış başını gitmiş, genetik bozukluklar, mutasyonlar. Akciğer kanseri almış başını gitmiş. Hiç sigara içmeyen insanlar akciğer kanseri olup ölmeye başladılar. Hadi bakalım çıkalım işin içinden. Neden? Arabalardan salınan karbonmonoksit yüzünden mi? E çok uzun yıllardır ağır sanayiyle e, devşirilen bir e, dünya var. Karbonmonoksitin kralı salgılandı bundan elli yıl önce. Ama bu kadar kanser oranında bir yükselme yoktu. Sebep ne? Hayatımızın her alanında bizi hasta eden kimyasallara maruz bırakılıyoruz. Bu bilgileri bunun için aldınız. Bu bilgiler çok önemli. Bundan yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra daha sağlıklı bireyler olabilmek. Kendimizden sonra gelenlere, bizden sonraki nesle daha temiz bir doğa bırakabilmek için arkadaşlar, bakın bundan üç sene sonra göreceksiniz. yüzde yüz doğal ve organik ürün kullanmak zorundayız. Bundan üç sene sonra birçok market rafında, birçok tezgahta, birçok internet sitesinde kimyasal içeren ürün bulmakta zorlanacaksınız. Artık yol bu tarafa doğru gidiyor. Teknoloji öyle bir gelişti ki artık üç kat daha etkili, çarpı iki kat daha etkili yumuşatıcı, hareket ettikçe kokan yumuşatıcı. Döküyorsun bak anında bembeyaz yapıyor, çamaşır suyuna bak, üf. Ama maalesef içine koydukları kimyasal oranlarını arttırarak daha etkili ürünler oluşturmak zorundalar. Niye? Çünkü artık e, e, Domestos'un rakibi var. P***'in rakibi var. Rakiplerinden sıyrılmak zorundalar. Bunu nasıl yapacaklar? İçindeki temizleyici oranını arttıracaklar. Üzerine de yapıştıracaklar. Çarpı üç kat daha etkili. Ev hanımları da alacak bunu. Annelerimiz alacak bunu. Bizler alacağız. Evdeki bulaşıkları yıkayıp diyeceğiz ki baksana ne kadar güzel temizliyor. Hayır, ne kadar güzel daha çabuk zehirliyor.
Zararlı kimyasalların bize vermiş olduğu zararlı etkileri görebilmek için hasta olmak zorunda değilsiniz. İlla hasta olduğumuzda mı göreceğiz bunların zararlı etkilerini? Böyle bir şey yok. Bunlar bizi günden güne sistemik olarak parçalayan zararlı kimyasallar içerirler. Kişisel bakımdan bahsettik, kozmetikten bahsettik. Çünkü kozmetiğe girmek üzereyiz. Çok az kaldı. Ee, renkli kozmetiğe de gireceğiz. yüzde yüz doğal olarak gireceğiz. Ee, kozmetikte de biliyorsunuz kadınlar birçok ürün kullanmakta. Pudra, kapatıcı, far, rimel e, ve daha birçok ürün kullanıyorlar e, kozmetik olarak. Bunların hepsi var olacak bizde ve bunların hepsini yüzde yüz doğal yapacağız. Yapamıyorsak Sinan Bey'in dediği gibi biraz daha vakit geçecek. Sonra yapacağız ama mutlaka yapacağız. Bizim için ana tema bu. Şimdi burada bulunan insanların yüzde doksanı odasından çıkmadan önce deostik veya deorolon kullandı. Ve şurada bulunan e, oranın yarı yarıya erkek ve kadın olduğunu söyleyebilirim buradan gördüğüm kadarıyla. Kadınların meme kanserine yakalanma riskini arttıran en önemli dış unsurlardan birisi işte kullandığınız o deorolon ve deostikler. Benim çok yakınlarım var göğüslerini aldıran. Çok sevdiğim insanlar. Hayatları alt üst oldu. Ondan yirmi yıl önce belki de diyorlardı ki on yıldır kullanıyorum, bana bir şey olmadı. yirmi yıl sonra ne olacağını bilemiyorsunuz. Maalesef zararlı kimyasallar sizi anında zehirlemezler. Zamanla zehirler. Etkilerini bir süre sonra gösterirler. Sonra ben ne oldum dersiniz ama iş işten geçer. Bakın bahsettiğimiz şey çamaşır suyu, deterjan. Ya bu kadar mı etkiliymiş kardeşim diyebilirsiniz içinizden. Ama o kadar etkili. Sandığınızdan çok daha fazla etkili. Bir şey soracağım. Belki komik gelecek. Ee, sizden de katılım istiyorum. Evde yemek yerken, akşam yemeğinde veya öğle yemeğinde fark etmez. Salatanın suyuna böyle ekmeği basıp da yemeği seven kaç kişi var aranızda? Oh, mis gibi. Peki, neye basıyorsunuz o ekmeği biliyor musunuz? Limona mı? Sirkeye mi? Fosfata basıyorsunuz. Hemen kısaca özetleyeyim. Aldım bulaşık makinesine tabakları koydum. Koydum yirmisi bir arada deterjan paketini böyle renkli renkli yapıyorlar. Şimdi bir YouTuber çılgınlığı çıkmış, onu yiyorlar. Delirmiş insanlar. Koyduk onu bulaşık makinesini deterjanının içine, kapattık, çalıştırdık. Sonra açtık onu, zaten leş gibi bir koku çıkıyor hepsinde biliyorsunuz. Aldık, dizdik raflara. Sonra akşam evin bireyleri geldi. Salatayı güzelce böyle kestik. O tabağın içine doğradık. İşte evdeki e, çoğunluk sirke seviyorsa sirke, limon seviyorsa limon. Döktük onları, başladık yemeğe. Fosfatı tabaktan arındırabilmeniz için kaç ton su vermeniz lazım biliyor musunuz üzerine? dört ton.
Bir tabaktan, bulaşık makinesinden çıkan bir tabak üzerindeki fosfatı tamamen temizleyebilmeniz için dört ton su akıtmanız lazım. Mümkün değil. Aldık onu koyduk. Peki fosfatı tabaktan ne çözüyor biliyor musunuz? Sirke ve limon. Hadi bakalım şimdi o ekmeği bir daha banın. Sirkeye mi banıyorsunuz, limona mı? Yoksa sirke ve limonun çözdüğü fosfata mı ekmek banıyorsunuz? Sonra erkekler diyor ki ben prostat kanseri oldum, daha kırk yaşındayım. Banma abi o ekmeği ona. Ya da kullanma o deterjanı hanımefendi. Alma o deterjanı, sokma onu evine. Daha yedi aylık bebeğinin biberonunu ile yıkama. Off the record bu kamera kaydı. O yüzden marka ismi veriyorum. Ben kastım marka değil biliyorsunuz değil mi? Zararlı kimyasal içeren elde yıkama bulaşık deterjanı veya makine deterjanı yıkama. Onu kullanma. Emziği yere düştü, düştüğü zaman tüyleri diken diken olan bir annenin alıp onu ben bulaşık e, deterjanıyla temizlediğini gördüm ya. Böyle saçmalık var mı? Yere düşmüş, tozlanmış. Ya bırak o doğal toz en azından. Mikrop alsın onu, çocuğun e, ihtiyacı var buna. Ama o zararlı kimyasala hiç ihtiyacı yok. Ben kendi oğlumda bunu üç yıl yaptım. Mahvettim çocuğu. Bilmiyordum ki ben böyle zararlı olduğunu. Gördünüz mü orada mineral yağların zararlarını? Selma Hanım'ın sunumunda zararlı petrol kaynaklı kimyasallarda mineral yağlar vardı. Eve gittiğinizde lütfen kullandığınız kozmetik ürünlerin arkasını çevirin. Nereden aldıysanız alın. Markasının önemi yok. Ne kadar para verdiğinizin de bir önemi yok. Ben üç yüz liraya satılan bir rujun içinde zararlı kimyasal ürün olduğunu biliyorum. Hepsinde mineral yağ var. Hepsinde E T A var. Hepsinde silikon var. Birçoğunda paraben var. E ama bak bu çok pahalı. Çok kaliteli canım. Bir sürüyorum çıkmıyor. Baksana ellerim yumuşacık yaptı. Ana tema. Üç yıldır zarar verdiğim oğlum geldi. Güzel, hoş geldin. Evet arkadaşlar, zararlı kimyasallar e, şişede durduğu gibi masum değiller. Zararlı kimyasallar e, bizi sistemli olarak öldüren, geçmişte bu kadar zararlı olduğu bilinmeyen ama artık altyapısı tamamen hazırlanmış ve yenilenmesi çok uzun sürecek olan fabrikasyon ürünler. Rica ediyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Nereden alıyorsanız alın, evinizi temizlerken doğal ürün kullanın. Paranız yoksa sirke kullanın. Kokusuna dayanabileceksiniz, alın sirkeyle temizleyin. Ama paranız varsa, ki var çünkü gidip marketten bir şeyler alıyorsunuz. Gidin beş lira daha fazla verin, doğal olanını kullanın. Bakın hayatınızda hiçbir şey değişmeyecek. İnanın buna. Ekonomik olarak da bir şey değişmeyecek, statü olarak da bir şey değişmeyecek. Ama sağlık olarak çok şey değişecek. Buna inanabilirsiniz.
Doğal temizlik, doğal kişisel bakım ve doğal kozmetik. İnsanın ömrünü bilemiyorum bunun çalışması var mı ama çok uzun bir şekilde ileriye taşıyacak. Ben buna eminim. Erken ölümleri, bunlara bağlı erken ölümleri azaltmak bizim elimizde. Annesinin sigara içmeyen, annesini akciğer kanserinden kaybeden bir birey olarak söylüyorum bunu. Eğer bunlardan uzaklaşırsak gerçekten hayatımızı daha kaliteli hale getireceğiz. Şimdi sizler düşünüyorsunuz, ya biz kaç kilometre yoldan geldik. Ee, biz buraya daha sağlıklı nasıl yaşarızı öğrenmek için geldiysek ne hala ama daha bu sohbet ne kadar uzayacak diyor olabilirsiniz. Evet, bu bölümümüz, e, bu iki saatlik bölümümüz tamamen zararlı kimyasal kullanımının insan sağlığı üzerindeki uzun süreli kullanımın insan sağlığı üzerindeki olumsuz etkileri, propolis ürün grubumuzu genişleteceğimiz için yakın zamanda propolis hakkındaki bir takım bilgileri edinin istedik. Sinan Bey'in e, söylediği gibi arkadaşlar, çünkü biz Türkiye'ye bir söz verdik. Biz güven eksiği olan bir sektörde güven yaratmaya geldik. E, ve bununla ilgili şirketin ne kadar büyük olduğunun çok fazla bir önemi yok. Bununla ilgili işe nasıl baktığının bir önemi var aslında. Ürün üretiminde ve devamında ne yapacaklarıyla alakalı. Biz doğal ve organik çizgimizden hiçbir zaman çıkmayacağız. Varsın bize inanmasınlar, varsın benim ürünüm daha iyi desinler, varsın sizin ürününüz tukaka desinler, fark etmez. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. Biz ne bir market rafıyız, ne üç beş liraya kurulan bir network marketing şirketiyiz. Biz Türkiye'nin ilk ve tek tüketicisine ve temsilcisine yüzde yüz doğal ve organik ürün tedarik edeceğine söz veren tek network marketing şirketiyiz. Ve bundan binlerce lira para kazanan binlerce insan yaratacağız. Göreceksiniz zaten kazanan birçok arkadaşımız var. Ama daha fazlasını yaratacağız. üç yüz dört yüz kişiyle binlerce lira kazanan kırk elli kişi yarattık. Bu binlerce çok daha yukarıda, inanın buna. Sadece bireysel satışıyla, şimdi network marketing deyince birçoğunuzun aklına şu gelebilir. Ya tabii ben altıma bir sürü üye yapacağım. Onlar gidecekler, ürün alacaklar, ürün satacaklar. Ben para kazanacağım. Ya da ben geleceğim, ben ürün alacağım, satacağım, sen kazanacaksın. Biz buna da son verdik. Öyle bir şey yok. Network marketing zaten bu değil. Aranızda bir arkadaşımız bireysel, yalnız başına, kimsenin desteği olmadan, üye olduktan sonraki ikinci ayında ekibinde bir kişi bile yokken yirmi bin lira bireysel ciro yaptı. Benden fazla para kazandı geçen ay.
Benim ekibimde var üç yüz kişi, onda kimse yok. Benden çok para kazandı. İşte network marketing bu. Network marketing kişilerin emeğinin yukarıdakilere daha fazla kazandırması değil, bireysel emeğin önce bireye, sonra ana temaya, yani e, ana tabloya e, fayda sağlamasıdır. Network marketing budur. Tabii bununla ilgili e, bir bilgi aktarımı yapacağız zaten üçüncü partide. E, bundan sonraki partimizde e, yine bizim içimizden bağımsız temsilcimiz Bengisu e, bir iş sunumu yapacak. E, çünkü sunumda bir takım değişiklikler var. Bazı arkadaşlarımız biliyor, bazıları bilmiyor. Aramızda yeni katılımcılarımız var, onlar da görecekler. Bir araç programında değişiklik yaptık, yüzdesel kademe primi dahil ettik. Sistemde güzel değişiklikler oldu ve bunlar temsilcilerin daha fazla para kazanması için yapılan mükemmel değişiklikler. Bunları bize Bengisu anlatacak. Sonrasında e, yine bağımsız temsilcimiz Tuğrul Dirice bize ürün ailemizden bahsedecek ve bunu önümüzdeki kataloglardan geçerek anlatacak. Bir ara daha vereceğiz. Sonra network için tekrar görüşeceğiz.